Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Karaman ili Ayrancı ilçesi Pınarkaya köyünü ziyaret ettik. Muhtarımız İbrahim Sürmeci ile röportaj yapacağız. Köylere yapılan ve yapılması gereken hizmetleri muhtara soracağız şimdi. Kaç dönemdir muhtarız efendim?
İlk dönem
Bir dönem seçildiniz. Karşınıza aday da çıktım efendim.
vardı efendim.
Kaç aday vardı? Bir aday.
Bir adayımız vardı. Eski muhtarımızdı.
Eski muhtarımız. Evet. Siz onun karşısına aday çıktınız.
Evet.
Halk sizi tercih etti. Doğru mu efendim?
Evet, çok da farklı değil yani. İki oyla
İki oyla mı kazandınız? Evet. Seçimlerde köy halkına vaatlerde bulundunuz mu? Beni muhtar seçerseniz köyümüze altyapı yaptırırım gibi.
hiçbir vaatte bulunmadım. Çünkü olmadık, olmadık şeyleri söylemek benim mizacıma uymaz.
Hiçbir vaatte bulunmadım. O zaman muhtar seçildikten sonra hangi hizmetleri yaptırdınız? Onu soralım.
Bunu muhtar seçildikten sonra köyümün en fazla ihtiyacı olan bir vericiydi.
Evet.
Onu yaptırdım. Şu girişte görmüşsünüzdür. Ee, özel dairenin yardımıyla yolumuz dardı. Onu genişlettirdik.
Genişlettiniz. Gördüm. Genişletme yapmışsınız.
Ee, parke taşlarımız eksikti.
Tamamlatıyorsunuz.
Onu tamamladık. Daha hala e, eksikliği var.
Çalışmalar devam ediyor.
Onu da inşallah yakın bir zamanda yaptıracağız.
İnşallah.
Hani sözünü aldık.
Evet.
Ee, özel dairede Sayın Kaymakamımızdan. Efendime söylediğim burada halk böyle aşırı bir şey değil yani. İstekli veyahut da bir şey falan. Bir de bizim şanslı bir köydeyiz yani.
Evet.
Benim köyüm çok şanslı bir köy. Nedendir ki e, suyu bol, arazisi bol, merası bol, hayvancılıkla geçinen bir köy.
Suyu bol. Arası bol, suyu bol. Evet.
Yüzde sekseni hayvancı.
Hayvancı.
Evet, küçükbaş.
Küçükbaş.
Küçükbaş ve şu anda altı yüz yedi yüz o civarlarda gidiyor.
Kaça gider kurbanlıklar şimdi? altı yedi yüze gidiyor. Evet.
Küçükbaşlar evet.
Küçükbaşlar. Ee, koyun mu? Keçi mi?
Koyun, keçi karışık.
Keçi. Siz genelde koyun mu keçersiniz, keçi mi?
E, biz karışık olur. Yüzde elli olur.
Karışık keçi. Yörük köyü mü burası? Yörük mü? Türkmen mi?
Aslen yörük.
Aslen Yörük.
Genelde yörük yani.
Evet. Evet muhtarım. Altyapısı var mı köyün?
Ne gibi mesela?
Altyapı kanalizasyon yapıldı mı?
Kanalizasyon olmadı burada.
Neden?
Teşebbüs edildi. Aşağısı şeydir bak, vadidir.
Evet.
Akarsuyu var, tamam mı?
Akarsuya mı karışıyor?
Akar, akarsuya karışır diye yaptıramadık.
Evet, yapmadınız. O pis su pis pislenir diye değil mi efendim?
Yapmadıramadık. Evet, o dereyi pisledir, dereye ayrancı akar, şey Karaman akar.
Karaman'a mı akıyor bu?
Karaman akar, baraja iner bu su.
Hmm.
Onun için kanalizasyonu barındırmak için yer lazım.
Evet, güzel. Evet, biz biz o zaman her e, dört beş haneye ortak foseptik yapılmış.
O da gittiği yerde kirlilik yapar. Herkes
Geçen gördük şeyde.
yok.
E, kendi şahsına yapılmış.
Burada herkesin şahsını. Bunlar da iyi yani. He.
Evet. Köy konağı muhtarlık odası var mı efendim?
Var efendim. Köy konağımız var.
Çok güzel.
Muhtar odası var.
Çok, kaç nüfusumuz ne kadar? Kaç hane efendim?
Burası yüz otuz hane.
yüz otuz hane bayağı varmış.
iki yüz seksen nüfusu var.
yüz otuz hanede iki yüz seksen nüfus. Her hanede iki kişi mi var efendim?
E, üç az. Üç olan az yani.
Üç olan az.
Az.
Evet.
Neden dersen, göçün neden?
Göçün nedeni ne?
İşte burada neydi biliyor musun? Şimdiki vatandaşın geçtiğim istediği sigorta.
Sigorta. E burada kendi yatırsın baba.
Yatıramıyor işte, fabrikaya gidiyor Karaman'a.
Fabrikaya gidiyor. Evet.
Karaman'a.
Köylerden göçün önlenmesi için işte o tarım bağkuru sigortasının yüzde ellisini devlet karşılamasını istiyoruz kırsal alanda. Değil mi efendim?
Ta aynen, aynen.
Karşılayamıyor. Onlar için köylüler boşalıyor. Sayın Başbakanım.
Bırakamam ya, çocuğum geçti mesela bırakamam ya.
Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'a sesleniyor sayın izleyiciler. İşte gördüğünüz gibi köyler hep göç vermiş. yüz otuz hanede iki yüz seksen nüfus var Sayın Başbakanım. Göçlerin önlenmesi için mutlaka köyde yaşayan vatandaşların, tarım bağkuru yatıran vatandaşlarımızla kırsalda yaşayanların yüzde elli primlerini devlet karşılamasını istiyoruz.
Tabii canım, ne güzel olur o zaman.
Doğru mu? Evet. Emekli misin muhtarım?
Emekliyim.
Evet. Yoksa muhtarların da sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmıyor. Onlar da arkadaşlar da altı yüz lira civarında yatıyor değil mi efendim?
Yatırmıyor.
Evet. Ne, kendin mi yatırdın? Bir yerden mi emekli oldun?
Ben sigortadan emekliyim. Mermer, yukarı, benim köyümde yukarıda mermer ocakları var.
Kendin mi yatırdın? Evet. Orada mı çalıştın?
E, çift, çiftçi vakırıydım. E, ekonomi şartlar şart şey etmedi, el vermedi.
Evet.
Ödeyemedik. Sigortaya döndük. Orada sigortamızı tamamladık.
Emekli oldun. Çok güzel.
Emekli olduk.
Ee, bu maden ocakları köy e, köye yardımda da bulunuyor mu efendim? Köy tüzel kişiliğine.
E, Yüzde seksen yardım ediyorlar.
Ediyorlar.
Neden? Bir eksiğimiz olduğu zaman karşılıyorlar yani.
Yapıyorlar. Evet.
Mesela yollara kum lazım olursa veriyorlar. Şurayı düzeldim derse düzeltiyorlar.
Kumluyor. E, düzeltiyorlar. Güzel.
Köyün bir eksik işi varsa makinelerle
Evet. Köy tüzel kişiliğinin geliri var mı? Yıllık geliri?
yok.
Hiç yok. Evet. Hizmet yapacağı zaman salma salıyor musun?
Salmıyor. Sadece bu sene yapmadık. Bizim koruma bütçemiz olur.
Evet. Muhtarlar koruma atıyor biliyorum.
Koruma bütçemiz olur da köy bekçisinin sigortasını, bağışını ödüyoruz.
Karşılıyorsunuz.
Yani.
Evet. Güzel sayın izleyiciler.
Onun haricinde bir gelirimiz yok yani.
Evet. İşte gördüğünüz muhtarımız güler yüzlü sayın izleyiciler. Konunun köyüyle de ilgili her konuya hakim. E, halk da kendisini işte doğruluğundan, dürüstlüğünden ne yapmış? Tercih etmiş.
Allah razı olsun yani.
Köy halkına da teşekkür ediyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj veren Karaman Ayrancı ilçesi Pınarkaya Köyü Muhtarı İbrahim Sürmeci'ye de teşekkür ediyoruz. Başarılarını devam diliyoruz.
Yalnız şeyimiz iyi.
Buyurun.
Bu Ayrancı'da teşkilatımız iyi yani.
Evet.
Böyle köy hizmetleri, kaymakamlığımız hani gecikmeli de olsa hizmet geliyor yani.
Hizmetler geliyor. Evet.
Küçük olduğumuzdan avantajlıyız.
Karaman. Evet.
Yani il, ilçemiz küçük olduğundan bire, birebir ilgilenebiliyor kaymakamlık.
Evet. Şanslısınız. Evet. yirmi bir tane, yirmi bir pare köyü var sayın izleyiciler. Doğru mu efendim?
Evet.
E, Ayrancı ilçesinin e, ilçe kaymakamına, il genel meclis üyelerine ve Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne ve üyelerine, personellerine teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Başarıların devam diliyoruz.
Çok güzel.